Eğitim sürecimiz boyunca ettiğimiz yemini ve milletimize karşı almış olduğumuz sorumluluğu bir an bile aklımızdan çıkarmadık. Burada aldığımız eğitimlerle milletimize olan vazife borcumuzu ödemek ve alacağımız her türlü görevi en iyi şekilde başarmak için gereken bilgi ve becerilerle donatıldık.
Bugün burada zorlu eğitim sürecini üstün bir başarıyla tamamlayan 402 jandarma astsubayımızın daha mazisi şan ve şerefle dolu jandarma teşkilatının saflarına katılmasının gurur ve mutluluğunu yaşıyoruz. Jandarma astsubayları Jandarma ve Sahil Güvenlik Akademisi'nde terörle mücadeleden kaçakçılık ve organize suçlara, kadına yönelik şiddetten uyuşturucu ile mücadeleye kadar üstlenecekleri zorlu görevlere modern eğitim yaklaşımları ile hazırlanmaktadır. Jandarma ve Sahil Güvenlik Akademisi'nin bir parçası olarak Işıklar Jandarma Astsubay Meslek Yüksekokulu'nda yetişen bu genç astsubaylarda tevazu, fedakarlık ve kahramanlık örneği bir kanun ordusu olan Jandarma Teşkilatı'nın saflarında yerlerini alarak milletimize hizmet etmek için büyük bir heyecanla karşınızda bulunmaktadırlar. Bugün Işıklar'dan mezun olan bu genç astsubayların aziz milletimize olan sonsuz sadakatleriyle bayrağımız inmesin, ezanlarımız dinmesin, vatanımız bölünmesin diye yılmadan ve yorulmadan çalışacaklarından ve icabında bu uğurda seve seve canlarını feda edeceklerinden şüpheniz olmasın. Türkiye'nin dört bir yanından gelerek güzel ve mukaddes şehri Bursa'mızı ve törenimizi şereflendiren kıymetli öğrenci ailelerine seslenmek istiyorum.
Beşiğin ardını gurbet bildiği halde ak kundaklara belediye evlatlarını vatana emanet eden analar. Artık fırtınalar okşayacak onların saçlarını. Evlatlarının yüreğini vatan ve bayrak sevgisiyle dolduran babalar. Onlar yürüdüklerinde titreyecek dağlar, yırtılacak kara bulutlar, yıldırımlar kıskanacak bakışlar. Sizin çocuğunuz olarak dünyaya gelen bu yiğitlerin her biri artık jandarma üniforması giymiş birer vatan evladı. Evlatlarınızın mezuniyeti onların başarıları için bir dönüm noktası. Şimdi daha büyük hedefler ve sorumluluklar için yeni bir sayfa açıyorlar. Ülkemizin güvenliği ve refahı için önemli roller üstlenecekler ve sizlerin desteklerine ihtiyaç duyacaklar. Sevgili anneler ve babalar, evlatlarınızı dün olduğu gibi yarın da desteklemeye ve onlara yüreğinizdeki sevgiyle sarılmaya devam ediniz. Sizlerin duası ve desteği onların hayatta karşılaşacakları her zorluğun üstesinden gelmelerine yardımcı olacaktır. Yüce Türk milletinin sinesine teslim ettiğiniz bu yiğit delikanlılar için sizlere ne kadar teşekkür etsek azdır. Sağ olun, var olun.
Son!
Bize de şey var. Esra.
Efendim çekiyoruz.
Çekiyoruz Sayın Valim.
Arz ederim.